Dünyan yıkılmış, enkaz altındasın. Sessiz çığlıkların çare olmuyor. Canından can gitmiş, uykuların haram. Bir kabus hayat, içinden çıkılmayan. Bitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler? Duymaz mı sesini yaradan? Dinmez mi gözyaşın, gelmez mi bu bahar? Açmaz mı çiçekler yeniden? Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar. Kendini bırakma, biraz daha dayan. Kendini bırakma, vazgeçme yaşamaktan.
Yok Melek yok. Hiçbir haber yok, her yere de bakıyorlar. Zaten bir gelişme olursa ben seni arayacağım.
Tamam anladım. Ya ben işte duramıyorum belki bir haber var mı diye. Tamam görüşürüz Onur, sağ ol. Of, yok. Hiçbir haber yok.
Ya olsa herhalde söylerler de eşek değil ya bunlar da.
Hadi gelin gelin. Bir iki lokma şuradan hadi.
Ben hiçbir şey yemem anne.
Allah ben de yemeyeceğim. Bir çay içerim sadece. Ha telefon dur. Yok. Hoca. Alo. Ha hocam merhaba. Yok hocam. Yok nikah iptal. İptal hocam. Evet. Memo yok, nikah yok. Evet iptal. İnşallah hocam. İnşallah. Eyvallah sağ ol.
Ne nikahı?
Benim nikahım. Yaren'le evlenecektim de bugün.
Ne?
Ha. Günü aldıydık işte bugüne.
Bana bak Osman. Ben ne olacaktım? Başçavuş mu?
Yok öyle değil yani. Şimdi daha haber verecektim. Ama yani senden de başçavuş olurmuş yani. Şöyle bakınca olur yani.
Bana bak Osman. Alırım seni ayağımın altına. Ha?
Ya evlenemiyorum, evlenemiyorum. Boşu boşuna sinir yapma ya. Neticeye bak. Evlensem tamam döv söv ama evlenemiyorum. Bugünlük o fırsatı size veremiyoruz maalesef Nursine Hanım.
<laughs>
Yalnız sen de yani bir ana olarak şu evladının ne tahtını ne bahtını hiçbir şeyini yapamadın ya. Fıstın yani kop.
Osman benimle doğru düzgün konuş bak.
Anacığım ben üzüntüden ne dediğimi biliyor musun ya?
Ya <laughs> sanki normal zamanda çok bilirmişin gibi. Hadi oradan saygısız. Bana bak. Şu Memo bir çıksın bulunsun. Bak ben o zaman sana soracağım bunların hepsini hesabını tek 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 tek.
Elinde çaydanlıktan şey yapıyorsun ya.